Selam arkadaşlar, bugün Minecraft Survival'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. beşinci bölümde yapacaklarımıza geçmeden önce size bir şey açıklayacağım arkadaşlar. Şu anda izlediğiniz beşinci bölüm aslında altıncı bölümdü. Ben beşinci bölümü çekerken beşinci bölümde bir sandık odası yaptım. Orası da burası. Böyle güzel oldu. Fakat videoyu kaydettikten sonra videonun kaydolduğu dosyaya baktığımda videonun yarısından fazlası kaydolmamıştı. Bu yüzden ben de beşinci bölümü tekrardan çekiyorum. O zaman hemen bu videoda yapacaklarımıza geçelim. Bu videoda arkadaşlar artık çiftlik kuracağız. beşinci bölüme geldik ve hala bir çiftliğimiz yok. Etrafta hayvanlar aramak zorunda kalıyoruz. O zaman hemen elimize birkaç tane tohum alalım, saman alalım ve hayvanları bir yere toplayalım. Ardından bunlara güzel bir yer yapalım arkadaşlar. Onları da orada çiftleştirerek, büyüterek onlardan et elde edeceğiz. Bizim samanımız var mı acaba? Bir bakacağım şuraya hemen. Burada yok. Burada var mı? Burada da yok. O zaman hemen tarlamızdan biraz saman alalım. Ardından hayvanları toplamaya başlayalım. Hemen şuradan. Evet, yirmi tane saman topladım. Burası da böyle oldu. O zaman hemen hayvanlarımızın yanına gidelim. Etraftan hayvanları toplamaya başlayalım. Ama ondan öncesinde bu hayvanları nereye toplayacağımıza da bir karar verelim. Bunun için e, basit bir yer yapacağım hemen topraklardan. Ardından bunları hepsini güzel bir şekilde koyabileceğim bir yer yapacağım. Hemen şöyle atlayalım arkadaşlar. Ben hayvanların bulunacağı yeri bu kısma yapmayı düşünüyorum. Çünkü hayvanları buradan oraya getirmek gerçekten çok sıkıntılı olur. Ancak buraya getirmek oraya getirmekten çok daha kolay olacaktır. Bu yüzden ben buraya bir yere yapacağım. Bunun için de şuraya geçici bir barınak tarzı e, topraktan bir yer yapacağım arkadaşlar. Evet, şu anda buraya birkaç tane hayvanı sığdırabilirim. Hatta daha fazlasını da sığdırabilirim. Hayvanları buraya getirdikten sonra kapısını kapatacağım. Ve ben de buradan biraz toprak koyarak yukarı çıkacağım arkadaşlar. İlk hayvanlarımızı aramaya başlayalım. Tavuk vardı ileride bir yerde hatırladığıma göre. Dördüncü bölümde odun kesmeye giderken tavuk görmüştüm. Hatta yumurtasını da almıştım. Neredeydi o? Hemen bulacağız onu. Şurada. Evet, evet burada. Hemen atlıyorum buradan. Ve yumurtası da varmış. Bunlarla güzel bir e, tavuk farmı yapabilirim aslında. Onlar çok işe yarıyor. Sınırsız bir şekilde size durmadan tüy ve tavuk eti, tavuk eti üretiliyor. Evet, burada bir tane daha var. Başka var mı etrafta? Bir tane de orada var. Sen gel buraya. Sen o üç tane olmuş. Güzel. Bu üç taneyi götürelim arkadaşlar. Bunlar bize zaten ayrı ayrı yetecektir. Şuradan gidelim. Sen de gel. dört tane tavuğumuz oldu. Çok güzel. Şuradan gidelim. Bu arada kaç tane tavuk? dört yine, tamam. Bu arada akşam oluyor. Keşke yanımıza bir kılıç alsaydık. Zombiler falan saldırabilir. Onlar bize sıkıntı çıkarır. Ve evet, hepsi şu anda burada. Hemen kapatıyorum burayı. Sizleri de elimdekileri vereceğim hemen. Şöyle. Evet, sanırım bu kadar. Hemen geri çıkalım buradan.
Ve hemen yatağımıza gidelim, uyuyalım. Oradan hemen ertesi günde tavuklarımız için bir yer yapalım. Ya da ondan önce ineklerimizi ve koyunlarımızı getireceğim. Domuzla getirmeyi istiyordum fakat e, hatırladığıma göre domuzlar havuçla çekiliyordu. Şu anda bizim maalesef bir havucumuz yok. Onu da e, ilerleyen zamanlarda bir köy falan bulduğumuzda alırız, buluruz onları da. Evet, yatalım. Evet, şu anda sabah oldu ve hemen birkaç tane malzeme almadan önce gidelim ineklerimizi ve koyunlarımızı da getirelim arkadaşlar. Hemen e, bunları koyalım, ihtiyacımız yok. Bir altmış dört toprak alalım. Tamamdır. Bir de yanımıza kılıç alsak iyi olur. Bunlardan da alalım, lazım olabilir belki. Bir tane de kürek olursa çok güzel olur. Küreğimiz de burada. Tamam. Biraz da yemek alalım. Ekmeğimiz bol bol var. Gidelim arkadaşlar tekrardan aynı yoldan. Hemen şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Tavuklarımızın sesleri de şu anda duyuluyor. Evet, hala buradalar. Yumurtlamışlar bu arada. Benim şöyle bir planım var. Bunların altının tamamen huni yapacağım. Bunlar yumurtladıkça huniler tarafından bu yumurtalar alınacak ve ardından bu yumurtalar bir sandığa aktarılacak. Orada da birikecek. Yani sınırsız bir yumurta farmımız olacak. İleride bunu yün, ileride bunu tavuk eti farmına da dönüştürebilirim. Şimdi koyun arıyorum fakat bulamadım. Bu arada yine burada bir balkabağı var. Alalım onu da, lazım olur. Tamamdır. Hemen geri çıkalım şuradan bir yerden. Tamamdır. Düşmeyelim de. Aa, düştük. Neyse, önemli değil, hemen toprağımız olduğu için rahatlıkla geri çıkabiliriz. Koyun ve inek etrafta hiç göremedim. Sesi geldi ineğin. Nerede bu acaba? Şurada bir şey var mı? Yok gibi. Nerede? Aa, buradaymış. Tamam. Evet. İki tane inek bulduk. Bunlar bize hayli hayli yeter. Bunları e, çiftleştirerek bir inek sürüsü haline getirebiliriz rahatlıkla. Evet, sen de gördün beni. Çok güzel. İkiniz gelin bak. Gelin böyle. Tam da evimizin üst kısımlarındayız. Bakalım getirebileceğim bir yer var mı? Aslında nereye getirebiliriz ki bunları? Bunları buraya bir yer yapsak, burada tutsak güzel olmaz. Aynen, sonra çiftliğimizi yaptığımızda da tavukları oradan, inekleri de buradan alır, çiftliğimize yerleştiririz. O zaman şuraya hemen ufak topraktan bir baraka yapıyorum. İnekleri de buraya yerleştiriyorum. Bu arada aynen bu şekilde. Geri gelin, şunu kıracağım. Bunu da kırdık, tamam. Artık buradasınız. Ben alana kadar burada takılın. Hemen at atlıyorum. Tamam. Bu arada lamalar en son bize saldırıyordu. Şu an saldırıyorlar mı? Yok. Bunların nasıl evcilleştirildiği hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer bilenleriniz varsa yorumlara yazın. O şekilde evcilleştiririm ben de. Onlar da bizim işimize yarayabilir. Eşya taşıma konusunda veya herhangi bir serüvene atıldığımızda, bir geziye atıldığımızda eşyalarımızı onların üzerinde depolayabiliriz çok rahatlıkla. İneklerimiz de tamam arkadaş. Tamam. Şimdi o zaman koyunlarımızı aramak için yola, koyunlarımızı da şu taraflarda arayalım istiyorum. Hemen buradan atlayalım arkadaşlar. Koyunları da böyle rahat bir şekilde bulursak çok güzel olur. Hemen aynen dediğim gibi çok rahat bir şekilde koyunumuzu bulduk. Bir tane Bir de orada var. Onu buraya çekeceğim zaten evimizin hemen yakınında. Bunu evimizin içinde bile e, saklayabiliriz bu koyunları. Evet, gör beni. Sen de gör. Bu arada her yer bal kaynıyor. Burada vardı, bir de diğer tarafta var. İleride arılarla çok güzel planlarım var. Onları yapacağım ileride. Bu arada şu kemiği de alalım, işimize yarar kemik tozu için. Gelin bakalım. Gel gel. Hı. Arkadaşlar koyunlarla da yapılabilecek çok güzel bir farm var. O da yün farmı. Zaten bunu önceki videolarımın birinde anlatmıştım. Ona da kanalımda biraz göz atarak koyun farmının, yün farmının nasıl yapılacağını rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Ben de bu koyunlarla ilerleyen bölümlerde aynısını yapacağım. Ee, çok güzel bir şekilde, tam otomatik bir şekilde yünlerimizi alacağız sandıklardan. Sen de gel. Evet. Şu anda üç tane koyunumuz oldu. Gelin gelin. Gelsene. Bak gör beni. Şimdi bunları e, şuradan bir yol yaparak çıkartacağım. Gelin bakalım. Evet. Kolayca geliyorlar. Şöyle yapalım. Ha, oradan da gelebiliyorlar. Gelin böyle. Gelin şu tarlanın içinde muhafaza edelim. Evet, tamamdır. Artık çıkamayacaklar arkadaşlar. Bir süre burada kalacaklar. O sırada her şeyimiz tamam şu anda. Tavuklarımız tamam, ineklerimiz tamam, koyunlarımız da buradalar tamam. E, o zaman çiftliğimizi yavaştan yapmaya başlayalım arkadaşlar. O zaman hemen bir yemek yiyeyim çünkü yavaşladım çünkü üç kalp, üç adet but kalmıştı. Hemen yedik yemeğimizi. Tamam. Şimdi bu malzemeleri tekrardan bir sandığa koyuyorum. Bu arada şu malzemeleri de koyalım. Şu anda sandıklarımın e, çöplükten pek farkın, farkı olmadığını biliyorum. Zaten sandık odamız hazır. Yakın zamanda oraya da taşınacağız arkadaşlar. İlk olarak tahtalarımızı alalım. Varsa tabii. Taş alalım biraz. Çubuk alalım. İhtiyacımız olacak. Evet, burada elli dokuz tane huş tahtamız var. Huş basamaklarımız var. Ben bunlarla biraz çit yapayım. Çünkü en fazla ihtiyacımız olan şey çit olacak. Çit için de bunlar gerekiyormuş. Biraz çubuk yapalım o zaman. Ve çitlerimizi yaptım. Bu kadar yeter mi? Daha yapabiliyor muyuz acaba? Bir bakacağım. Hatta bir tane de çit kapısı yapalım. Tamam, şu anda otuz tane çitimiz, bir tane de çit kapımız oldu. Fakat bunlar bize yetmeyecektir arkadaşlar. O zaman ben e, demirlerimle bir balta yapayım. Biraz odun toplayalım. Ardından da onlarla çit yapalım arkadaşlar. Evet, bu arada akşam da oluyor fakat problem değil. Hemen şuradan bir yerden çıkarız arkadaşlar. Toprağımız var mı? Yok. Tamam. Evet, şuradan hemen ağaçları kes kesmeye hemen düzelttik. Buradan devam edelim. Ve şu anda yirmi dokuz tane huş odunumuz oldu. Bunlar bize e, yetecektir arkadaşlar. Hemen atlayarak tekrardan evime doğru e, çıkacağım. Hemen buradan gidelim. Evet ve odunlarımın hepsini burada çeviriyorum. Bir kısmını e, çit yapmak için çubuğa çevireceğim arkadaşlar. Geri kalanını da çitin odunlu olarak kullanacağım. Ne kadar? elli beş tane çubuğumuz oldu arkadaşlar. Hemen e, çitlerimizi yapalım. Evet, altmış dört artı otuz beş tane çitimiz oldu. Bunlar bize yeter. Ama ondan öncesinde creeper'lar da doğmuş, sıkıntı olur bize. Ondan öncesinde uyuyalım. Ertesi sabah tekrardan çiftliğimizi yapmaya devam edelim. Evet, şu anda sabah oldu. Hemen şuraya malzemelerimi koyuyorum.
Gereksiz malzemeleri koyacağım. Yanımda ağ-, boş yere envanterimi kaplamasınlar. E, taşlar kalabilir. Basamaklar da kalabilir. Tamamdır. Şuradan hemen gidelim arkadaşlar. Şimdi çiftliğimi, e, şuraya bir yere yapacağımı söylemiştim. Tamam, orayı yapalım. Ya da şuraya da yapabiliriz. Direkt buradan bir köprü çekeriz. Buraya zaten bir köprümüz var. Bunun aynısını devamıymış gibi şuraya da çekeriz. Çok güzel olur. Aşağıya inip çıkmaktansa şuraya yapmak bence çok daha mantıklı. O zaman oraya yapalım arkadaşlar. Şu anda geçici olarak basamaklarla bir, e, yol yapacağım. Gidiş gelişimizi sağlamak için. Geri kalanlarla da şurayı tamamladım. Şimdi bizim ineklerimiz buradalar. Buraya çiftlik yapmak için biz burayı bir düzleyelim arkadaşlar. Şu hizada, e, şuraya bir çiftlik taşı yapalım. Hemen şuradan temizlemeye başlıyorum. Evet, şu anda alanı açtım. Buraya hemen düzeni kuracağım. Ardından hayvanları yavaş yavaş getirmeye başlayacağım. Bu arada şunları da kalmış. Buraları da hemen alalım. Ve ardından da ve yerlerin, e, tamamı çimen olması için bu taşları alıyorum. Çünkü koyunlar yerden ot almaya ihtiyaç duyuyorlar. Eğer yerden ot yemezlerse yünleri çıkmıyor. Toprağımız zaten var. Hemen şuradaki alanı da biraz, e, düzleyeceğim. Düz bir alan olması gerekiyor. Evet, alanı biraz daha genişlettim. Bu alan bize çok daha fazla yetecektir. O zaman çitlerimizi, e, dizmeye başlayalım arkadaşlar. Benim aklımda şöyle bir plan var. Buradan bir kapı olsun istiyorum. Böyle arada bir kapımız olsun arkadaşlar. E, benim çit kapım buradaydı. Hemen bir çit kapımı koyuyorum. Böyle bir kapımız olsun. İçeriye girdiğimizde, e, bizi böyle bir koridor karşılasın. üç adet bölme olsun. Bölmelerin her birinde, e, ayrı bir hayvan türü. Mesela burada inekler, burada koyunlar, burada da tavuklar. Böyle bir, e, düzen yapabilirim. Hemen ardından yanına da ufak bir kulübe yaparak bu hayvanlardan çıkan malzemeleri depoladığım ufak bir sandık odası yapabilirim arkadaşlar. Yani en azından benim aklımdaki plan böyle. O zaman hemen şuradan, e, şuraya da bir toprak koyarak başlayalım. Şuraya dediğim gibi bir koridor olması için şuraları kapatıyorum. Buraları da kapatacağım. Hemen bu şekilde. Ve tamam arkadaşlar. Şu anda çiftliğimiz için ayırdığım alan şu anda burada tamam oldu. Buradan dediğim bölmeleri oluşturmak için bu şekilde bir çit çekiyorum. Bu çektiğim alanı da üçe böleceğim ve birinde tavuklar, birinde inekler, birinde de koyunlar olacak. Tamamdır. Şuraya da bir kulübe yaparım arkadaşlar. Hatta ufak yerin üzerinde de olabilir. Şimdi hemen, e, şuraya bir geçerek buradaki blok sayısını öğrenerek üçe böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on beş. on beş blokluk bir yer burası. Bir yer olmuş. O zaman, e, burayı yediye böleyim. ikiye böleceğim yani. bir, iki, yedi. Buraya da bir çit kapısı yapacağız. yapacağız. Hemen buraya bu şekilde ufak bir koridor yapıyorum. Aynı şekilde buraya da yapıyorum aynısını.
Evet, böyle. Ardından tek burayı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir blok. İki taraftan beş sayarak ortadan böleceğim. bir, iki, üç, dört. Yani buradan bölüyoruz. Burada da kapılar olacak. Bu yüzden buraları e, dörde böleceğim yani arkadaşlar. Şu anda tamam arkadaşlar. Şu anda çiftliğimiz tamamlandı. Ve şu anda güzel oldu bence. Hoş bir çiftlik oldu. Şuraya da e, bir kulübe yapacağız şimdilik. Onu da e, huş kütükleriyle ve taşla yapalım isterseniz hemen şuraya. Buraları biraz kırıyorum. Tamam. Alanımız şu anda tamamlandı. Hemen buraya ufak bir kulübemizi yapacağım. Öncelikle buralar. Ve evet arkadaşlar, şu anda sandık odamız bitti. Çiftlikten çıkan malzemeleri koyacağım sandık odası şu anda bitti arkadaşlar. Buraya şimdi sandıkları koyacağız. Bunun için de benim çok güzel bir fikrim var. Onu uygulayacağım. Sizler de görünce garanti veriyorum seveceksiniz. Şöyle arkadaşlar, şu anda elimde tuzak kapıları var gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde koyuyorum. Şunu alalım bir dakika. Ve ardından bunun üzerine e, ekmeğin yerine koyalım. Böyle sandıkları koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel, hoş bir görüntü oluyor. Şöyle olursa bence çok daha güzel duruyor. Böyle tekli olduğunda çok daha iyi duruyor. Bu şekilde hemen şuraya da koyuyorum ve tamam. Gördüğünüz gibi sandık odamız bence şu anda çok hoş oldu. Bunları da buralara bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Bence şu an çok güzel oldu. Bu bizi bu bizi çok güzel bir şekilde idare edecektir arkadaşlar. Ve son olarak da her şeyimiz tamam. Şu anda çiftliğimiz tamam tamamen tamamlandı. Bu arada son olarak e, sandık odamıza şöyle e, boş kalan yerlere cam ekleyeceğim. Şu anda camım yok ama cam yaptığımda buraları camlara koyacağım. Evet, sandık odamız tamamlandı. Şimdilik gece oluyor. Biz hemen uyuyalım. Ardından hayvanlarımızı çiftliğe getirelim. Evet, sabah oldu. Ve hayvanları çekmek için hemen buğday alıyorum. Ardından da biraz tohum alıyorum. Hemen hayvanlarımızı getirmeye başlayalım. İlk olarak en yakını inek olduğu için ineklerden başlayacağım. Toprağımız varsa güzel olur. Evet var. Toprağımızla bir yol açalım arkadaşlar ineklere. Bunu alıyorum bu şekilde. Gelin. Gelin böyle. Bak oradan gelme. Heh, tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi sırada koyunlarımız var. Koyunlarımızı da ileriye koymuştuk. Hemen onları alalım. Ve sizi şuraya koyalım. Gel. Bakın girdiniz, çok güzel. Size gelin. İlle kıralım mı yani? Hadi. Gelin şöyle. Çitleri ee, geri koyduk. Ve son olarak da son kalan tavuklar var. Tavukları da getirelim arkadaşlar. Ve tavuklar çok fazla yumurtlamışlar. Yolu şuraya açacağım. O yumurtalarını da alalım biz. Gelin böyle. Bunları e, şuradan götürelim. Oradan direkt çiftliğin yolundan evimize götürürüz. Gelin buradan. Üçünüz gelseniz yeter. Hatta ikiniz gelin, tamam. Şu yumurtayı da alalım. Şuradan hemen gelin.
İkinizi çiftleştirelim. Tamamdır. Şunları bir çiftleştirelim. Sizleri de yapalım. Hadi. Tamamdır. Şu anda çiftliğimiz tamam. O zaman arkadaşlar bu bölümlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.